14 Ekim Salı günü BİM'e gelecek ürünler nelermiş birlikte inceleyelim. Eti Tutku Tart, kakao kremalı turta, BİM'e ilk kez gelecek 17 TL 50 kuruş. Eti Kraks pesto aromalı kraker 12 TL. Bu ürünler yeni bu arada. BİM'e geliyor olması, kolay ulaşılabilir olması benim için bir artı. Max'in Chill aromalı Kraks gelecek. Bu engel yedim kırmızısıyla geliyor Kraks'ın. Pesto soslu olan Kraks da yakın arkadaşlar yeşili olarak gelmişti. Geliyor. Torku kremalı bisküvi çeşitleri 16 TL'ye geliyor. 3 farklı aroması var. Dost pastörize çilekli süt 1 litre 42 TL 50 kuruş. Dimes'in milkshake çeşitleri 34 TL 50 kuruş. Ülker Hindistan cevizli yaş pasta tadında çikolata 129 TL. Banvit pirinç pirzola 1 kilogram 79 TL. Eti beyaz çikolata kaplı çilekli gofret hoşbeş tadında 12 TL. Ülker Yupo Şoko Jelo böğürtlen aromalı 9 TL 50 kuruş. Peynirli çubuklar 300 gram 99 TL. Canga 14 TL 50 kuruş. Patatesli mısır kroket 450 gram 69 TL 50 kuruş. Moliendo çekirdek kahve 250 gram 290 TL. Bebeto külahta yumuşak şeker 29 TL 50 kuruş. Namet dana döner 269 TL. Tek süt tam yağlı beyaz peynir 159 TL. Torku banana kakaolu fındık kreması 245 TL. Sek %3 yağlı yoğurt 3 kilogram 129 TL. Keyfince zarlı kaju 300 gram 239 TL. 1 kilogram soslu piliç kanat Banvit'in 179 TL. Banvit piliç kokteyl sosis 1 kilogram 89 TL. Twix karamelli bisküvili çikolatalı bar 24 TL 50 kuruş. Aynes %6 yağlı yoğurt 3 kilogram 99 TL. Antep fıstıklı rulo pişmaniye 75 TL. Arpacı peynir çeşitleri çubuk tel misket 65 TL. Falles granola bar 59 TL 50 kuruş. Patito patates cipsi 39 TL 50 kuruş. Cajun Time çıtır tavuk fileto 119 TL. Dost yağlı süt 22 TL 50 kuruş. Acılı soğan halkası 450 gram 44 TL 50 kuruş. Tofita böğürtlen çilekli 13 TL. Portakallısı da var. Torku dana Macar salam 3 adet 79 TL. Verher kahveli karamelli şeker 125 gram 69 TL. Tek süt tam yağlı taze kaşar peyniri 1 kilogram 289 TL. Prenses patates 450 gram 49 TL 50 kuruş. Miskos sade pişmaniye 45 TL. Murat Bey yarım yağlı lor peyniri 49 TL. Züber meyve topu kakao parçacıklı 49 TL 50 kuruş. Cook streç film 95 TL. Bu hafta BİM'e gelecek ürünler de bu kadar da videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen.